Witcher birin önceki bölümlerinde. Geralt gardiyandan aldığı bilgiler ışığında tekrar yollara koyuldu. Bilgi toplayabilmek için öncelikle Kıllı Ayı Hanı'na gitti. Handa Zoltun ile karşılaştı. Zoltun Geralt'a handa gerçekleşen bir cinayetten bahsetti. Bir pencere parçaladılar ve Koloman'ın karnına üç ok sapladılar. Ayırgan ok başları kullanmışlar. Havkara özgü. Son derece yasa dışıdır. Lanet olasıca Scoia'tael. Şimdi halk onu iyi bir adamdı diye hatırlayacak. Yaşlı bayanlara nasıl yardım ettiğinden bahsedecek. Bir soykırımın yaklaştığını seziyorum dedi Zoltun. Herifler bir düşman listesi çıkarmışlar ve sonuçlarını hesap etmeden indirmeye başlamışlar diye ekledi. Peki neden Kolomon diye sordu Geralt. Öfke, intikam, birkaç toy elf belki kafayı buldu. Okların birinde beyaz ölüm tüccarı diye bir not okudum. Çocuklara fistek satıyormuş. Herkesten daha ucuza. Ne kadar bağımlılık yaptığını bilirsin. Şehirde belirmelerine şaşırdım dedi Geralt. Artık güçlü hissediyorlar ve cephaneleri de var. Aptalın teki onlara iş yapmış. Harenbrock'tan şüpheleniyorum dedi Zoltun. Parçalanan okucu. Karna tek parça olarak girer, üç parça olarak çıkar. İç organları kıymaya çevirir. Tablacı Mehmet Ağa'nın özel malı. Zırhlı askerlere karşı kullanışsız. Uçlar en hafif zırh yüzeyinde bile parçalanır. Sivilleri öldürmek için kullanılıyor. Gaddarca bir uyarı teşkil etmesi adına. Koloman'ı öldüren silahın nereden geldiğini biliyorum. Böyle durumlardan kaçınmam gerek. Tarafsız kalmalı. Karışmamalıyım diye düşündü Geralt. Handa fistek sağlayacak olası kişileri bulması gerekiyordu Geralt'ın. Geralt öncelikle garson kızla konuştu. Merhaba dedi garson kız. Yemek ister miydiniz yoksa gelişinizin başka bir nedeni mi var diye sordu. Ne gibi bir neden dedi Geralt. Arkada rahat bir yatak var. Ne olacaktı ki dedi kadın. Buralarda enteresan şeyler oldu mu diye sordu Geralt. Gençler birbirleriyle kapışıyor. Bazıları getirisi için bahse giriyor. Bazen izleyicileri de beraberinde dövüyorlar. Tamamen can sıkıcı. Hadi arkaya geçelim o zaman dedi Geralt. Şaka yapmıştım dedi garson kız. Seninle gelirsen benim herif kafamı koparır. Geralt hanın içinde fistek satan adamı bulmak için arayışlara başladı. Bu adamı bulmam belki de yarım saatimi almıştır. Hanın içerisinde kiminle konuştuysak hep yanlış kişiydi. Öncelikli olarak bu serseriyle konuştu Geralt. Geralt bazı sorularım olacak dedi. Adam da ters cevap verdi. Kiminle konuştuğuna dair en ufak bir fikrin yok. Bir kelime daha edersen üçe kadar saymadan bir düzine suikastçı peşine takılır dedi. Geralt da üçe kadar saymadan ölmüş olursun dedi. Geralt abimize bulaşılmaz. Bak sen enik hırlıyor ama ısırır mı bakalım. Pis işlerim için birine ihtiyacım olabilir dedi. Adam gerçekten cesaretliymiş. Geralt daha sonra Hancı ile konuştu. Koloman öldüğüne göre bana kim fistek satacak diye sordu. Hancı Salamandra'yı biliyor musun? Onlar genelde fistek taşır dedi. Fakat benden duymadın. Uzun uğraşlar sonunda öğrendik ki fistek satan adam gece yarısı hana geliyormuş. O yüzden gece yarısına kadar Geralt'ın meditasyon yapması gerekiyordu. Geralt sonunda ulakı buldu ve muhabbet etmeye başladı. Geralt adama yüz oran teklif ederek bu salamandra rozetlerini kim alıyor biliyor musun diye sordu. Adam hiç muhatap olmadı ve direkt defol git dedi. Adamı on saat aradık. Sonunda bulduk ama yine de bölümü geçemedik. Geralt aldığı cevap karşısında sinirlerini yatıştırmak için tekrar meditasyon yaptı. Aslında sinirlerini yatıştırmak için değil, bu bölümü geçebilmek için tekrar geceye geçmemiz gerekiyordu. O yüzden yaptık. Geralt'ın adamın ağzından laf alabilmesi için onu sarhoş etmesi gerekiyordu. Geralt'ın yanında içebilecekleri bir tane alkol vardı. O da zaten adamı sarhoş etmedi. Alkol haricinde Geralt'ın çantasında bir de inek sütü vardı. Bir şansımızı deneyelim dedik ama o iş olmadı.
Geralt garson kızdan birkaç tane daha alkol aldı ve tekrardan adamın yanına geçti. İkisi de sarhoş olana kadar içti. İyice zoom olduktan sonra adam dökülmeye başladı. Geralt adama iş bakıyorum, kim yardımcı olabilir biliyor musun diye sordu. Adam Leuvaarden için çalışıyorum. Zengin bir tüccar verecek epeyce işi var dedi. Teşekkürler dedi Geralt, epeyce yardımcı oldun. Rica ederim dedi adam. Dostlarıma her zaman yardım ederim. Tüccar Leuvaarden Bent kentinde yaşıyordu. O yüzden Geralt Bent kentine gitmem gerekiyor diye düşündü. Tabi böyle yalpalayarak biraz zor olacak. Geralt Bent kapısına geldiğinde tanıdık bir isme rastladı. Sigfield da buradaydı. Geralt seni gördüğüme sevindim, nereye gidiyorsun dedi. Geralt Bent'e gitmek istediğini söyledi ama oradaki gardiyanlardan biri geçiş yok, yüzbaşı yasakladı dedi. Sigfield araya girdi, beyler bir kahramana böyle davranılmaz. Witcher Geralt Vizima'yı korkunç bir horozbaştan kurtardı. Kahraman mı? O zaman işler değişir dedi gardiyan. O halde lütfen buyurun. Üstad Geralt, meyhanede sağlığınıza içeceğiz dedi gardiyan. Sigfield sayesinde Geralt'ın Bent'e geçişi kolay oldu. Geralt bu yanan gül yoldaşlığı şövalyesi Sigfield'a minnettarlığını belirtti. Geralt'a göre Sigfield bir insana göre ender görülen bir iyilikteydi. Geralt Bent kentinde Ulak'ın bahsettiği Leuvaarden'ı buldu. Leuvaarden'a dönüp sanırım sen salamandra broşlarını alıyormuşsun, doğru mu dedi. Yanılıyorsun dedi adam. Aslında biraz çekindiği için böyle söyledi. Tam olarak emin olamadı, güvenemedi. Geralt korkmana gerek yok, ben de salamandranın peşindeyim, kanıtlayabilirim dedi. Leuvaarden da öyleyse bana üç tane broş getir, o zaman konuşuruz dedi. Geralt broşları almaya giderken liman kaşarıyla karşılaştı. Böyle söylemek istemezdim ama karakterin nicki direkt böyleydi. Çalışıyor musun yoksa yürüyüşe falan mı çıktın diye sordu Geralt. Kadın da ufak bir yürüyüş sanırım ama ara verebilirim dedi. Rahatsız edilmeyeceğimiz bir yer biliyorum diye de ekledi. Gerisi malum. Geralt üç tane broş bulabilmek için tekrardan tapınak mahallesine yöneldi. Yolda dedikoducu bir kadınla karşılaştı ve onunla muhabbet etmeye başladı. Kadın duyduğuma göre Rivia bilge ve güçlü bir kraliçe tarafından yönetiliyormuş dedi. Bir zamanlar güzeldi ama savaş sırasında yaralandı. Şimdi yüzünde yara izi var. Sanırım kadın dedikodu yaptığı için bayağı bir dünyalıksın dedi Geralt. Medeni kadınlar dünyayı bilmeliler dedi kadın. Ne bilmek istersin diye sordu. Şehirdeki Witcher hakkında bir şey duydun mu diye sordu Geralt. Aslında Geralt kendini sordu yani burada. Evet dedi kadın. Akkurt adıyla nam salmış, sahirelerin köpeğiymiş diye biliyorum dedi. Haksız da sayılmaz şimdi. Geralt da büyülü yetenekleri olsun olmasın her kadını sever dedi. Kral Vizima sokaklarında Nazım Hikmet gibi takılıyor. Eğer daha yakışıklı olsaydın seni onunla karıştırabilirdim dedi kadın. Bir efsaneyle yarışması zor dedi Geralt. Çok da mütevazidir. En sonunda itiraf etti. Rivilialı Geralt benim dedi kadına. Kadın heyecanlandı, buna inanmayacaklar. Arkadaşlarıma göstereceğim bir hediye verir misin dedi. Aslında burada bir hediye vermek istedim ama Geralt'ın üzerinde bıraktığımız bir hediye yoktu. Hapisten çıkarken öyle bir hata yapmışız ki eşyaların hiçbirini almadan çıkmışız. O yüzden üzerimizde hiçbir eşya yok. Hiçbir değerli bir şey yok. Hatta bizim üzerimizde salamandra broşu bile varmış. Onları da birazdan almaya gideceğiz hapishanede. Üzerimizde kadına verebileceğimiz değerli bir eşya yoktu. O yüzden üzerimde bir çilek vardı. Çilek vereyim dedim ama buna hiç mutlu olmadı. Aklınızda bulunsun beyler, çilek kadınları mutlu etmiyor. Geralt eşyalarını almak için tekrardan zindana geldi. Kişisel eşyalarını üzerine aldı. Salamandra broşlarını vermek için Leuvaarden'ın yanına gitti. Geralt Leuvaarden'a neden salamandra eşkıyalarını bulmak için ödül avcıları tuttuğunu da sordu. İşler için problem oluyorlar dedi Leuvaarden. Geralt senin işlerine mi mani oluyorlar diye sorunca bütün işlere dedi Leuvaarden. Bak burada aklının almayacağı güçler iş başındalar. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu bilmediğin için haline şükret dedi. Diğer güçler umurumda bile değil dedi Geralt. Tek derdim Salamandra'nın elebaşlarına ulaşmak ve Azar Cavet'i öldürmek dedi. Bu beni de çok mutlu eder dedi Leuvaarden. Eğer bunu başarabilirsen mutlaka beni bul, seni layığıyla ödüllendiririm dedi. Salamandra broşlarını da verdikten sonra bir diğer yarım kalan görev için Vivaldi'nin evine gitti Geralt. Vivaldi Geralt'ı görünce ne istiyorsun diye sordu. Merhabalar cüce dedi Geralt.
Bak daha ilk sözünden ayrımcılık yapıyorsun dedi Vivaldi. Sen de tıpkı diğerleri gibisin. Tüm bu lanet şehir gibi. Vizima her şeyi insanlar alır, biz babayı alırız dedi. Evet böyle dedi. Ben ne Vizima'da yaşıyorum ne de insanım dedi Geralt. Belli bir oluşumun önderini arıyorum. Benden cüce olduğumdan dolayı mı şüpheleniyorsun dedi Vivaldi. Birkaç şüphelerim var, hepsi cüce değil dedi Geralt. Salamandra hakkında görüşmek istiyorum. Profesörün kefareti senin bankandan ödenmiş. Beni bu iftirayla derinden yaraladın dedi Vivaldi. Vivaldiler nesillerdir bu bankayı işletir ve sen altınlarımızın suçlulara hizmet ettiğini mi söylüyorsun? Çık dışarı dedi. Sana inanıyorum dedi Geralt. Bir avuç şüpheden başka bir şey değil. Şimdilik temiz olduğunu söylemek zorundayım diye ekledi. Irksal ön yargılarını reddettin ve gerçeği ortaya çıkardın. Gerçek suçluyu ortaya çıkardığında bana da söyle. Kimmiş o merak ediyorum dedi Vivaldi. Yapılacak farklı bir şey bulamayınca Geralt tekrardan Han'a geldi ve Han'da Zoltan'la karşılaştı. Geralt Zoltan'a Vivaldi Bankası hakkında bir şey biliyor musun diye sordu. Şu an sadece ismen Vivaldi'nin dedi Zoltan. Yeni sahipleri insanlar. Bu birçok şeyi açıklıyor dedi Geralt. Ayrıca bu kısımda şunu fark ettim. Sanırım Geralt profesörün hapishanede söylediklerinden etkilenmiş olması gerekiyor ki kendi varoluşunu bir sorgulamaya başladı. Bu konu hakkında bildiğiniz Zoltan'la dertleşti. Kötülük, Witcher'ların savaştığı kargaşadan, düzeni bozmaya yönelik davranışlardan geliyor. Kötülüğün yayıldığı yerde yoldaşlık kurulamaz. Bilgeliğin ışığı, umudun zayıf parıltısı ve samimiyetin kızıllığı yerine karanlık doğuyor. Ve karanlığın içinde kandan, dişlerden ve pençelerden başka bir şey bulamıyorsun. Tıpkı varoşlardaki gibi. Witcher'ların yaşama hakkı ve bu dünyadaki işlevleri denge kaybına uğradı. Çünkü iyi ve kötü arasındaki çekişme şimdi daha başka bir alanda, daha başka kurallarla bitiyor. Kötü düzensiz olmayı kesti. Artık kör, fiziki güç değil, kötü verilmiş haklara uyan kuralları takip ediyor. Anlaşmalarla sırası geldikçe işlev görüyor. Bu da bir gelişme dedi Zoltan. Yaşayanlarımız daha da çoğaldıkça yüzlercesinin içinden bir tanesini doğrayabiliriz dedi. Gelişme sanki domuz sürüsü gibi. Sürünün yararı çoktur ama kimse bu kadar pisliğin içinde olmak istemez. Pisliğe batmış veya değil, Witcher'ların varoluş nedeni canavarları kesmek. Bunu nasıl yapabilirim? Gerçek canavarlar fikirlerin, inançların ve kanunların arkasında saklanırken. Geralt abimiz bildiğinizde olmuş. Gerçekten düşününce insanların yaratmış olduğu kurallar canavarların saldırısından bile daha tehlikelidir. Zoltan Geralt'a domuz sürüsü bizi nereye götürüyor olursa olsun Witcher'lara her zaman ihtiyaç olacaktır dedi. Geralt içindekileri döktükten sonra handan çıktı ve burada sekizinci bölümümüz bitti. Daha fazla bölümün gelmesi için destekleriniz benim için çok kıymetli. O yüzden ufak da olsa bir yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi dokuzuncu bölümümüze geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Witcher serisinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Buradan kaldığımız yerden devam edelim. Yine Bent'e gidip, yani Bent'e gitmelik bir görev bulduk en azından. O adam vardı ya, üç tane salamandra broşu gösterdiğimiz. Onunla ilgili bir görev açılmış oldu şu anda.
My nation What's that?
Ben yeni bölümü bayağı bir zor çıkaracağım gibi. Bu karmaşanın içinden nasıl çıkacağım acaba?
A little fornication?
Damn, I'm thirsty. Should have been listed in the guards. We'd make twice the coin in bribes from Lubardin.
I need a rest. Anyone seeking to cross?
We needed guards due to those damned thieves.
Fresh bait and are they not?
O adam nereye gitti ya?
Why, hello.
Gene belli saatlerde mi buluşacağız bununla? Sabah mı geldi diyordu bu? Falcıyı mı gösteriyor ki?
I'm a raftsman, not a ditch digger.
Yok. Bu adam buralarda takılıyordu ama bu mu?
Yes?
I heard creatures threaten the transport of goods.
Yes, uh, I assume you're not asking for curiosity's sake.
I'm hoping someone'll pay for their removal.
I may. The dock by the swamp is crucial to my business. The creatures have caused me losses.
What are the beasts like?
Drowners. They emerge at night, destroying goods and murdering carriers. I'll pay four hundred orens to be rid of them.
A pleasure doing business.
Indeed.
Let's talk.
Yes?
The dock has yet to be cleared of drowners.
I won't interfere with your methods, but remember, my time is valuable.
I'll visit the swamp as soon as possible.
Yes?
Farewell.
Bataklıktan bir tekne alıp gece vakitleri limana musallat olan gark olanları temizlemeliyim. Bataklıktan mı? Buradan bir tekne mi alacağız şimdi? Köpek çekil şuradan.
Anyone seeking to cross?
Nereden alıyoruz tekneyi? Şuradan mı?
Tekne alamıyorum. Bunu da belli saatlerde mi yapacağız bunu? Gece mi demişti? Gece vakiti mi demişti?
Anyone seeking transport services at the best prices?
Hadi götürsün bakalım.
Take me to the other side.
Times are wasting. Made up your mind?
I'll find you later.
Buraya gece mi geleceğiz ki? Gark olanlar gece çıkıyor çünkü. Herhalde gece geleceğiz. Bir gece yapalım bence. Bir gece yapalım bakalım. Bir olur mu bakalım. Ha geldiler bak gark olanlar. Şu aşağıya gidebiliyoruz mu ki biz? Maksimum buraya kadar geliyor. Çok mu gece oldu ya bu? Bir öğlen vakti gidelim bakalım.
Who wishes to cross? Transport services at the best prices.
Take me to the other side.
Times are wasting. Made up your mind? Ready to go?
How many times are you going to ask me that? To the swamp.
Sonunda. Pis yer mi bakalım? Ne kadar pismiş.
Vapors, drowners, and wet feet. That's Find here?
Who are you?
A witcher.
Well, well, I thought Leo Bonhart had disposed of your kind.
Never heard of him.
Nor will you again. We all, in this profession, eventually meet someone better than us.
What profession is that?
Bounty hunter, what brings you here?
Who was Bonhart?
Old Leo was a legend. In some ways he was like you. He killed without emotion. Just like you would kill a, a lame drowner. He was the best. Tall, slim, and one gaze from those empty eyes could break a man.
Was he a mage?
No. He slew some witchers, those who riled the peasants. Magic tricks and witchers' reflexes proved useless against him.
But he's dead. As they say, he hit a harder rock than he was himself.
Yes. Take care, Witcher.
Farewell.
Bu görevi şurada gösteriyor ama.
The waters seem unsettled. A new customer.
Getting old, Gramps.
Come aboard.
Hello, son.
I'm not your son, Gramps.
<laughs> You guessed my name. They call me Gramps around here.
They call me all kinds of things. Mostly Geralt, or Scabbed Freak.
Well, people exaggerate. I don't see many scabs. <laughs> No offense.
None taken, but I'm likely to earn some trekking through this swamp.
Yes?
I'm looking for work.
Ah, swords. I suspect I know the type of work you seek. Perhaps you could escort me to the chapel for my prayers. I'm old and no longer good at driving monsters off with my staff.
I was thinking about paying work, but all right, I'll take you there.
Bunu da aldık bakalım.
Anyone seeking to cross?
Hiçbir görev almamış olmayalım diye. Şimdi görevi işaretle dedin kanki. Hangisini işaretleyelim? İskeleyi gösteriyor. Şurayı gösteriyor kanki bu görev de. Şu adam bizimle mi geliyor, ne yapıyor?
Who wishes to cross?
Dur şurada güvercinler var. Şuradan gideceğiz.
Looks like a brickmaker's village.
Bu ihtiyar da bizim peşimizden geliyor. Bayağı iyi koşuyoruz ha. Evet, tünelin bu ucu hiçbir yere çıkmadı. Önce seni nereye götürecektik ya? Buraya mı götürmem lazım? Şu türbeyi diyordu o. Böyle bir dümdüz bir gidelim şuradan. İçerilere dalabileceğimiz bir yer olması lazım. Harita açık değil ki. Diyorum. Buradan bir yerden gideceğiz. Neyse, muhatap olmayalım. Burada bir yerde.
Three women. This reminds me of something. There's an altar at the base.
Bunlar ne ayakmış ya? Amca nerede? E bu amca nereye gitti? Böyle bir şey yapacağız mı ki?
Oy, o neydi, ödüm koptu. Sen ne ayaksın? Ölüyorum. Hepsi geldi ya bunların. Niye böyle olduk? Nasıl can yeniliyoruz biz burada?
I'm hungry again. Enough!
Aa, ilk defa öldüm ha. <laughs> Burada bitirelim. Tam odaklı olarak başlayamadım bu bölüme. Hem daha fazla uzatıp da sizi sıkmamış olayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.